Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle LOL Fashion House'u hep birlikte açacağız.
Ne? Daha burada var ki.
Daha var abi. Gidiyorum.
Bir sürü parça var. Arkadaşlar, bir sürü parça var burada. Bunu almamız biraz uzun sürecek. Büyük bir ev acaba ne çıkacak? Merak ediyorum. Galiba bunların içindekinin hepsi çıkacak. Bence çıkmayacak. Göreceğiz ya araba çıkacak ya da çıkmayacak. Bilmiyorum. Hadi bakalım açalım.
Dışarıya alalım.
Aa, ne kadar da parça vardı. Ne kadar da büyük var.
Dur abi.
Bu ne? Kartonlardan LOL evi mi o? O LOL evi mi?
Evet aşkım.
Aa.
Dur.
Bu kaldıralım.
Ağır bunlar.
Bu onun yanına. Bunları yapmam lazım. Bunlar birleşik çıkmamış.
Tabii ki yapacağız şimdi hepsini.
Evet aşkım.
Tek tek yapacağız arkadaşlar. Şu an Arven de bize yardım ediyor.
Bu biraz zor oluyor. Havuz.
Evet.
Bak burada ne var? Havuz şeyleri. Bu LOL parçası mı?
Evet, Arven de babasına yardım ediyor şu anda. Yavaş yavaş hepsini yapacağız.
Bir de kalsın abi.
İnşallah yapabiliriz.
Oo bak yine bir şeyler.
Evet.
Şeyler.
Aç bakalım. Burayı da açıyoruz.
Oo!
Evet. Çek bakalım neler var.
Bu ne bu?
Hepsine tek tek bakacağız Arven. Evet. Hepsini tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve sizlere de yaptıkça göstereceğiz.
Leki odamdan çık.
Tamam. Evet, köpeğimiz Lucky de şu anda etrafta gezip bir şeyler yemeye çalışıyor. Lucky hayır oğlum, bir şey yeme. Hayır.
Evet, şimdi Arven bunları tek tek açacak arkadaşlar. Siz de göreceksiniz.
Wow. Burası
Bakalım, bu bir çaydanlığa benziyor. Sanki mutfak bu.
evet, mutfak.
Evet, mutfak. Mutfak.
Patates kızartması.
Evet, mutfak çıkıyor şu anda. Ben size level level göstermeye çalışacağım elimden geldiğince.
Oy.
Tabii bu videonun çok uzun olmaması için kısa kısa göstereceğim arkadaşlar. Burada bir buzdolabı ya da kiler gibi bir şey var, anlamadım.
Oo, kahve yapma makinesi.
İçinde patates kızartması, her şey var. Arven bak. Arven.
Bekle, dolabı versene. Yiyecekler mi var?
Evet, buradan gene böyle.
Evet, gerçekten yiyecekler var.
Evet, gene bir banyo sanırım.
Anne, yiyecekler var.
Çok güzel. Böyle yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar.
Burada bakın burada çekmeceler var.
Evet, diğerini de açalım.
Burada bir şeyler var.
Ben de tek elle açmaya çalışıyorum ama biraz zorlanıyorum. Evet, açtık.
Niye lazım ya?
Şu an bir disko topu çıktı.
Burada var. Şey var.
Bunları nasıl birleştireceğim?
Bunlarla birleştireceğim ya.
Evet. Evet.
Tuvalet. Arvencim al.
Ne? Aa, tuvalet.
Tuvalet. Evet.
Tuvalet kağıdı bile var.
Evet. Tuvalet kağıdı bile var. Doğru söylüyorsun. Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Evet. Böyle bir koltuğumuz var.
Tuvalet, tuvalet.
Böyle tek tek açıldı arkadaşlar. En son halini birazdan tekrar göstereceğim.
Tuvalet.
Arkadaşlar şu an bütün evin eşyaları çıktı. Biz hepsini açtık. Burada da havuzun kaydırağının parçaları var. Şimdi babamız bunların hepsini tek tek bize yapacak. Böyle yere serdik. Son halini sizlerle paylaşacağız olunca. Evet arkadaşlar, LOL evimizin son hali bu şekilde tamamlandı. Kurulumu gayet kolay. Bu şekilde gördüğünüz gibi banyosu, tuvaleti, alt katta işte mutfaktı, buzdolabıydı. Burada birkaç tane şeyler de var. Böyle yemeklik. Biz lollerimizi buraya yerleştireceğiz. 50 tane lolümüz var. Onları eve yerleştireceğiz. Havuz var, kaydırak var. En üstte böyle bir alan var. LOL sevenler için bu videoyu çekmek istedik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.